Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Vedik astroloji ve Sideral Zodiac'a göre Ekim ayının gökyüzü değerlerinin genel yorumunu yapmak istiyorum. Ee, Ekim ayı bayağı bir hareketli geçecek. Çünkü su, hava, toprak elementi aktif olacak. Bu dönem beden ve ruh sınavdan geçiyor. Kariyer ve para alanında düzelme ve toparlanma istiyorsanız Ekim'in ilk haftası yarım bıraktığınız ve ertelediğiniz ne varsa tamamlamanız gerekiyor. Para alanında beklenmedik harcamalar çıkacaktır. Harcamalarınıza bu, bu dönem dikkat etmeniz gerekiyor. Aşk ve ilişkilerde karmik karşılaşmalar ve bitişler söz konusu. Geçmişten gelen kişiler vardır ya da bir türlü e, karar veremeyip ilişkinizde ne barışık ne küssünüzdür ne ayrılabiliyorsunuzdur. Artık ciddi konuşmalar yapma e, fırsatı doğacak. Netlik kazanacaksınız daha doğrusu. Ya bir ciddi adımlar atacaksınız. Evet, biz bu ilişkiye devam edeceğiz ve artık bir adım atmaya başlayacağız ya da artık sonsuza kadar veda etmemiz gerekiyor deyip ciddi bir adım atmış olacaksınız. Aşk ilişkisinde karmik döngünün bitişi söz konusu olacak. Yani karmaların kapanması gerekiyor. Ya barışmalarla kapanacak bu defter ya da ayrılıklarla kapanacak. Aile ve sosyal çevreyle ilgili sorumluluklar gündemde olacak. Özellikle yaşlılar ve ebeveynlerle ilgili konular gündemde olacak. Onların beklenmedik sağlık sorunları sizi telaşlandırabilir. Ee, su, hava ve toprak elementine bağlı olduğu için de sinir sistemi ve nodüllerle ilgili sağlık problemi yaşayabilirler. Buna dikkat edebilirsiniz. yedi Ekim Balık burcunda dolunay tamamlanıyor ve Revati yıldızında buluşuyorlar. Revati yıldızı ruhsal koruma ve teslimiyettir. Göç, yolculuk, sınır geçişleri, uluslararası ilişkilerde hassas gelişmelerin olacağını vurguluyor. Bu dönem kollektif bilinçte güçlü bitişler olacağını ve birçok ülkelerin ülkeler içinde yönetimin değişeceğinin sinyallerini veriyor. on sekiz Ekim Jüpiter ileri hareketiyle Yengeç burcuna yerleşiyor ve bir yıl burada misafir olacak. Bu geçiş sanki karanlık bir dönemin ardından ışığın yeniden görülmesi gibi bir enerji taşıyor. Toplumu, toplumun yeniden yapılanması, aile ve kollektif bağların güçlenmesi, ulusların koruyucu bir lider arayışını tetikliyor. İnsanlar köklerine, aile ve manevi değerlerine daha çok yönelecekler. Ee, şöyle söyleyebilirim, edep kalmamıştı. Jüpiter yengeçte öz kaynağa dönüş, yani edepli olmayı yeniden öğretmeye başlayacak. Bu enerjinin sembolü karanlıktan sonra güneşin doğması gibidir.
Umudun yeniden canlanma, canlanması, kaybolmuş olan içsel huzuru, güveni, bereketi, ruhsal e, yaraların sarıp sarmalanması ve yeniden ayaklanmayı öğretecek aslında bize. Yeme içme alışkanlığı, e, yeme içme alışkanlıklarımız, e, ev ve aile, emlak sektörü, al-sat işlerinde, gayrimenkul, miras, toprak konularında, nafaka ve mal paylaşımında düzenlemeler de gelecek. Bu düzenlemelerde hak eden hakkını alırken hak yiyenin haksızlıkları ortaya döküleceğini işaret ediyor. Çünkü üç gün sonra yani yirmi bir Ekim'de Terazi burcunda yeni ay tamamlanacak. Ay ve Güneş dört derece kavuşum içinde olacaklar. Merkür ve Mars'a yirmi beş derece kavuşum içinde olacaklar ve bu dört gezegen Terazi burcunda olacak. Dengeleri yeniden kurma, ilişkide açıklık, işbirliği ve diplomasi arayışını güçlendiriyor. Aynı zamanda bastırılmış öfke, rekabet ve çatışma potansiyelini de ortaya çıkartıyor. Terazi burcu denge ister. Mars bu alandaki enerjisi çok güçlü. E, kollektif bilinçte hukuk, adalet, eşitlik konuları, dünya genelinde protestolar, hak arayışı ve toplumsal hareketlenmelerin de olacağını vurguluyor. Yengeç burcundaki Jüpiter'den hesaplayacak olursak dört ev var. dört ev olduğu için de gıda, tarım ve toprak topraklarla ilgili e, ayaklanmalarında olacağını gösteriyor aslında bize. Aşk, ilişki, aile, kariyer, para, toplum e, konuları büyük bir sınavdan geçiyor. Sağlam olmayan eski düzenin yıkılma sesleri aslında başladı. Vicdanlı olmanıza niyet ediyorum. Çünkü gerçek denge dışarıda değil, içeride başlar. İlişkiler, iş ve toplumsal düzen ancak bireyin içsel huzuru korumasıyla kalıcı hale gelir. Bu nedenle bu ay e, genel enerjisi, gökyüzünün enerjisi bunlar olduğu için aklınıza geldikçe şu olumlamayı tekrar edin. İçimdeki huzuru bulmaya niyet ediyorum. Böylece hayatımın her alanına kalıcı uyum enerjisini yayabilirim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.